Merhaba, ben Vesile Arslan. Gaziantep Cengiz Gökçek Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde personel özlük birim sorumlusu olarak görev yapıyorum. Bu videoda sizlere yabancı personellerin kamu kurumlarında, özellikle de hastanelerde çalışma izni süreçlerinden bahsedeceğim. Yabancıların çalışma izinleri Uluslararası İş Gücü Kanunu kapsamında düzenleniyor. Kamu kurumlarında bu izin özel prosedürlerle alınabiliyor. Bilindiği üzere yabancı uyruklu bir doktor, hemşire veya uzman personel kamu kurumlarında çalışabilir. Ancak mutlaka çalışma izni olması gerekiyor. Biz hastanelerde başvuruyu yabancı personelimiz adına kurum olarak alıyoruz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın yabancılar için çalışma izni başvuru ekranına kurum yetkilimizin e-devlet sistemiyle girilerek gerekli evraklar yükleniyor. Bunun için ilk olarak yabancı personele yeni başvuru mu yoksa uzatma başvurusu mu olduğu seçiliyor. İlk başvuru seçilerek ilgili alana kimlik numarası bilgileri giriliyor. Bilgiler getirildikten sonra kişi bilgileri kontrol edilerek genel bilgiler dolduruluyor. Görev bilgileri de doldurulduktan sonra artık evrak yükleme aşamasına geliyoruz. Burada bizden kişi için pasaport, iş sözleşmesi, Sağlık Bakanlığı ön izin belgesi yani atama kararı ve diploma istiyor. Tüm evraklar uygun şekilde yüklendikten sonra kurum yetkilimizin e-imza onayına sunuyoruz ve artık başvurumuz değerlendirme aşamasına geliyor. Evrak değerlendirme aşaması tamamlandıktan sonra kurum tarafından çalışma izni muafiyet harç tutarlarının ödenmesi gerekiyor. Harç bedelleri de yatırıldıktan sonra sonuçlanmış başvurular ekranından kontrol sağlayabiliyoruz. Onaylanan başvuru sonrası çalışma izni kişinin e-devlet sistemine direkt olarak yansıyor. Yapılan başvurular genellikle 30 gün içerisinde sonuçlanıyor. Onaylanan başvurular bir yıl süreyle geçerli oluyor ve devamında uzatma başvurusu yapmak gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken eksik evraklar başvurularımızın reddine sebep olabilir. Biz bunun takibini özlük birimi olarak sürekli yapıyoruz. Kısaca yabancı personelin hastanelerde ve kamu kurumlarında çalışabilmesi için izin sürecini bu şekilde özetleyebiliriz. Benim gibi personel özlük biriminde çalışanlar veya bu konuyu merak edenler için umarım faydalı olmuştur. Sağlıklı günler dilerim.